Sevgili seyirciler, Yorumcu T V'ye hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Beşiktaş Göztepe'ye dört iki mağlup oldu. Beşiktaş iki sıfırlık üstünlüğünü koruyamadı ve kalesinde tam dört gol yedi. Beşiktaş'ta liderle puan arasındaki puan farkı on üçe çıktı. Galatasaray'la puan farkı on üçe çıkan bir Beşiktaş takımı oldu. İlk on birine baktığımızda kalede Mert Günok, Emirhan Topçu, Felix, Paulista, Svensson, El Musrati, Gedson Fernandes, Masuaku, Rafa Silva, Rashica ve ileride Semih Kılıçsoy'la başladı. Immobile yedekler arasındaydı. Sakatlığını atlattı. Beşiktaş bugün üç dört iki bir dizilişiyle başladı. İlk yarıda dört gol oldu. İki takım da tempolu, keyifli bir maç oldu. Beşiktaş on dakikada istediğini almıştı ama onuncu dakikadan sonra ne yaptığını bilmeyen bir takıma dönüştü. Hızlı oynadı iki takım da. Orta sahayı iki takım da çok hızlı geçti. Kompakt futbol oynayamadı. Alanları çok bo- boş bıraktı. Pozisyon veren Beşiktaş oldu. Gerçi Beşiktaş takımı e, ik-, ikinci gol zaten e, Göztepe'nin kendi kalesine atmış olduğu gol oldu. E, ilk golde e, ikinci dakikada Göztepe gol kaçırdı. Mert Günok kurtardı. Onun dönüşünden sonra da Semih Kılıçsoy'la gol buldu Beşiktaş. Belki de ikinci dakikada Mert kurtarmayıp kalesinde gol görmüş olsaydı Beşiktaş belki e, Beş-, Beşiktaş takımı e, gol bulamayacaktı belki. Belki de maç çok farklı bir yere gidecekti. E, yani çünkü ikinci dakikada gol yediğiniz zaman belki de Beşiktaş takımı o direnci gösteremeyecekti ve belki de Göztepe karşı, e, kalesine gol atamayacaktı. Onun dönüşünden sonra bir sıfır öne geçti. Sonrasında da e, dokuzuncu dakikada Göztepe kendi kalesine e, gol attı. Beşiktaş aslında dokuz dakikada iki tane milli piyango vurdu. Ama bunu değerlendiremeyen bir Beşiktaş takımı oldu. Kompakt futbol oynayamadı. Alanları çok boş bıraktı. Pozisyon veren Beşiktaş oldu. iki sıfırdan sonra bu kadar boş alan bırakmaması lazımdı. iki sıfırdan sonra biraz daha ne yaptığını bilen, biraz daha alan kapatmalarını doğru yapması ve derli toplu oynayan Beşiktaş'ın olması gerekirdi. Çünkü Göztepe genç, diri ve ne oynadığını bilen takım. Sen onlara geniş alan bırakırsan cezalandırılırsın ve cezalandırıldın. Seyir zevki yüksek bir maç oynuyorsun. Senin arkana rüzgar alman gereken yerde iki tane duran toptan gol yedin ve savunma arkasına koşu yapan Göztepe'li oyunculara önlem alamadın. Gol attığın gibi gol yedin. Üstünlüğü koruman gerekirdi. Basit hatalar yaptın. Organize olamadın ve bireysel oynamaya çalışan bir Beşiktaş takımı vardı. Yani bugün Beşiktaş takımı dokuz dakikada iki sıfır öne geçmişsiniz. Artık daha değerli toplu oynamasını beklersiniz. Daha artık kompakt futbol oynamasını beklersiniz. E yani milli piyango vurmuş ve kendi sahanızda oynuyorsunuz. Hani deplasmanda da değilsiniz. Göztepe takımına o direnci göstermemeniz gerekirdi. Ama Göztepe takımına siz o direnci gösterdiniz. Onun oynamasına, o direnci göstermesine izin verdiniz. Yani siz kendi taraftarınızın önünde oynuyorsunuz. iki sıfırdan sonra taraftarı arkanıza alıp artık daha değerli toplu oynayan bir Beşiktaş takımının olması gerekirdi. Ama bundan uzak bir görüntü çizen bir takım oldu. Göztepe takımı taç ve duran toptan etkili olan, iyi organize olan takım, hiç çalışmayan Beşiktaş gördük. Yani Göztepe haftalardır duran toptan ve taçtan gerçekten çok etkili olan bir takım. Çok iyi organize oluyorlar. Van Bronckhorst'un bunları çok iyi bir şekilde çalışması gerekiyordu. Ama maç esnasında bunu çalışmadığını gördük ve zaten iki tane e, gol de duran toptan geldi. iki sıfırdan sonra tempoyu düşürüp ayağa pas yapan, kenarlardan topu getirmeliydi ve ileride top tutamayan, baskı yapamayan veya doğru baskı e, yapan bir Beşiktaş yoktu. Oyunun kontrolünü eline alamadı. Bilinçsiz oynadı. Sakin kalamadı. İç sahada oynuyorsun. Bu kadar ön tarafa gitmek ve arkaya dönüşler hiç yoktu. Dönüşleri yapamadığın için de sıkıntı oluştu. Yani evet, kendi evinde oynuyorsun. Ön alanda full baskı yapabilirsin. Ön alana daha fazla oyuncuyla gidebilirsin ama senin burada arka tarafı da unutmaman gerekiyordu. Arka tarafta da rakiplere bu kadar boş alan bırakmaman gerekiyordu. Oyunun boyunu kısa tutman lazımdı. Daha dar alanda oynaman gerekiyordu ve şunu da yapman lazımdı. Ee, burada Beşiktaş takımının yapması e, gereken bir konu. Burada biraz daha arka tarafı unutmaması e, gerektiği gibi doğru baskı ve doğru pozisyon alması gerekiyordu. Beşiktaş takımı ligin ilk üç dört haftasında doğru pozisyon alıyordu. Çok baskı yapıyordu ama doğru pozisyon alıyordu. Zaten hani bu oyunu oynuyorsanız sizin doğru pozisyon almanız gerekiyor. Ön tarafa bu kadar oyuncuyla gidiyorsanız hemen arkaya da hızlı dönüş yapmanız lazım ve doğru pozisyon almanız lazım. Beşiktaş bundan da çok uzak bir görüntü çizdi. Beşiktaş takımı çok bilinçsiz oynadı. Zaten bilinçsiz oynayınca da zaten sonuç ortaya çıktı ve kalende goller gördün, pozisyonlar verdin. Topu tamamen rakibe veren, oyun ağırlığını koyamayan, baskıdan çıkamayan, orta sahayı geçemeyen, üçüncü bölgede aktif olamayan, ne oynadığını bilmeyen, düzensiz oynayan, saha içerisinde lideri olmayan, takımı toparlayamayan Beşiktaş bunun sıkıntısını yaşadı. Özelinde bugün Beşiktaş'ta hiçbir oyuncu elini taşın altına koymadı. Bir tane lider bir oyuncusu yok saha içerisinde Beşiktaş takımının. Yani burada bir tane lider oyuncu çıkıp e, beyler ne yapıyorsunuz, kendinize gelin, burası Beşiktaş takımı, bu maçı alıyoruz, toparlanın, bir silkelenin demesi gerekiyordu ve bunun sıkıntısını yaşadı. Bugün ne Mert Günok, ne Rafa Silva, ne Gedson Fernandes böyle bir reaksiyon takıma gösteremedi, bunu hissettiremedi. Ondan da uzak bir görüntü çizdi ve Beşiktaş bugün saha içerisinde böyle bir lider bir oyuncu aradı. Takıma bağıracak, o liderliğini gösterecek bir oyuncu aradı. İkinci yarıda pozisyonlara, maçın bitimine son on dakika kala pozisyon buldu. Kolay golleri harcadı ve Göztepe atamayana atarlar dedi. Bir iki tane pozisyon bulsan bu, atacaksın. Zaten oynayamıyorsun. Kaleye sekseninci dakikada geliyorsun. Buldun mu atacaksın. Ve atamadığın gibi arka tarafı da çok boş bıraktın. Geriye hızlı dönemediğin gibi topları da alamadın. Orta sahayı bir türlü toparlayamadın. on dakikada bu kadar bilinçsiz hücum yapılmaz. Siz gol atmak istiyorsunuz. Gole ihtiyacınız var ama arka tarafı da unutmayacaksın. Bir amacında gol yememek olacak ve alan kapatmalarını doğru yapıp geniş alanda oynamayıp oyunun boyunu kısa tutmalıydı ve Göztepe'yi uzun top oynattırmamalıydı. Zaten Göztepe çok böyle pas yaparak çok böyle e, topla oynayan bir takım değil. Daha çok uzun topla oynayan bir takım. Göztepe'ye karşı olabildiğince uzun top oynatmaması gerekiyordu. Alan kapatmalarını doğru yapması gerekiyordu ve arkaya oyuncu kaçırtmaması gerekiyordu. Burada da Beşiktaş takımı hem e, alan kapatamadığı gibi hem de savunma arkalarına çok koşu yaptırtan e, bir e, Beşiktaş takımı oldu. Yani bir türlü orada önlem alamadı Beşiktaş takımı ve şunu da e, söyleyelim. Yani senin burada amacın son on dakika kalmış. Evet, sana gol lazım ama ya artık burada demen lazım. Benim bir amacım gol yememek olacak. Ben artık bu maçı en azından iki iki berabere bitirteyim. En azından gol atamıyorsam, e, gol pozisyonu bulamıyorsam bari bu maçtan bir puanla ayrılayım. Evet, Beşiktaş için e, bugün bir puan da ayrılsa kimseyi e, memnun etmeyecekti. Zaten e, üç haftadır e, kaybeden bir Beşiktaş var. Yani bu maçı saymazsak üç haftadır kaybeden bir Beşiktaş var. Bu maçla birlikte zaten dört haftadır e, kaybeden bir Beşiktaş takımına e, dönüşecektim. Ve yine de zaten e, öyle oldu. Ama burada en azından ben e, dört ikilik bir sonuç e, mağlup ayrılacağıma en azından bir puanı cebime e, koymalıyım anlayışı olması gerekiyordu. Ama bundan da uzun bir görüntü çizen bir Beşiktaş takımı oldu. Gol yiyeceği belliydi. Önceden haber verdi. Yani biri gol olmazsa öbürü gol olacaktı. Bu çok net bir şekilde belliydi. Yani Göztepe ikinci yarıda öyle goller kaçırdı ki değerlendiremedi bir türlü. Beşiktaş takımı ilk üç dört hafta heyecanlandıran takım dört haftadır sönük kaldı. İlk üç dört haftasında Beşiktaş sezona başladığında takır takır oynayan bir Beşiktaş takımı vardı. Makine gibiydi ama son dört haftadır bakıyorsun çok sönük kaldığını söyleyebiliriz. Yapılan hataları hoca görmezden geldi. Çözüm odaklı olamadı. Analizleri doğru yapamadığı gibi maç esnasında müdahale edemedi. Beşiktaş kendi sahasında oyun olarak bu kadar ezilmemişti. Göztepe Beşiktaş'ı sahada ezdi. Güveni kırılan takım var ve rakiplerini cesaretlendirdin. Hem kötü oynayarak hem de aldığın sonuçlarla rakiplerini cesaretlendirdin. Kötü oynayarak maç kazanma refleksini gösteremedin. Büyük takım refleksi kötü oynayarak da maç kazanmasını bilmeliydi. Ama Beşiktaş takımı bir türlü bunu sağlayamıyor. Yani geçen Başakşehir maçında yine aynı şekilde e, bir türlü bunu sağlayamıyorsun. Kasımpaşa karşısında kötü oynuyorsun, bunu sağlayamıyorsun. Bu maç kötü oynuyorsun, bunu sağlayamıyorsun. Aslında bunları e, kötü oynayarak da e, kazanıp aslında ipotek altına almayı, almalıydı.
Ve e, şunu da söyleyelim. Yani e, kötü oynayarak da maç kazanıyorum deyip rakiplerine korku vermeliydi. Bunu da yapamadı. Sen şu anda rakiplerini iyice cesaretlendirmiş oldun ve kendi özgüvenin kırılmış oldu. E, bunu dört maçtır e, gösteremedi. Maç başladığında oyun gel gitti olacağı belliydi. Ve dokuz dakikada iki sıfır öne geçen Beşiktaş skoru korumasını bilecekti. Hoca onuncu dakikada oyundan hemen takımına uyarıp üçlü savunma sistemine çıkıp beşli savunmaya dönüp takımını toparlatmalıydı. Taktik ve sistemi değiştirmeliydi. Rakibe göre doğru analiz yapamayan ve taktik bilgisi bir tane olan bir hoca vardı. Ve bu oyun tarzıyla dayanamayacağı belliydi. Hele üçlü sistemle bu maça çıkmamalıydı. Zaten zorlu süreçten geçerken hiç e, bu üçlü sistemi e, oynamamışken Göztepe gibi bir takıma karşı bu sistemi oynamamalıydı. Oynayacaksan da milli arada hazırlık maçları oynayıp üçlü sistemi denemeliydi. Denesen bile ben yine üçlü bir şekilde maça başlamazdım. Yani burada Beşiktaş takımının sen hiç haftalardır on iki hafta boyunca sürekli dörtlü bir sistemle çıkmışsın. Sürekli aynı oyun anlayışı aynı sistemle çıkmışsın ve bunu hiç oynamamışken üçlü sistemle bir anda gelin bakalım böyle zorlu bir maçta ve haftalardır kaybettiğin e, maçlarda e, bu tür maça hadi bakalım üçlü sistemle başlıyoruz diyorsun ve takım burada da bir aslında yabancılık çektiğini söyleyebiliriz. Burada Van Bronckhorst'un yapacağı Göztepe karşısında ben dörtlü sistemle çıkıyorum, bu maç üçlü sistemin yeri değil. Yani o maç bu maç değil demesi gerekiyordu. Yine aynı oyun anlayışıyla çıkması e, gerekiyordu. Burada hata yaptı. Yani şunu söyleyelim bir de. Beşiktaş niye bu kadar dağınık görüntü çiziyor? Niye oyunun gücünün bu kadar düştüğü tartışılmalı. Üçlü şekilde çıkabilirsin ama kötü oynayamazsın. Dağınık görüntü çizemezsin ve sistem değişme, değiştirmeden oyununu güçlendirmen, hataları iyileştirmen lazımdı. Yani kimse senden Van Bronckhorst artık üçlü sisteme denesin, artık farklı bir şeyler denesin diye beklemedi. Herkes dedi ki taktik değiştirsin ve oyununda bir geriye düşüşler var. Artık ilk üç dört haftadaki oyununu oynayamıyor. Bunlara artık çözüm bulsun diye söyledi. Ama sen olayı farklı yanlış anlamış Van Bronckhorst ve, e, ve üçlü sistemle her şeyin düzeleceğini e, sandı. Kimse senden üçlü sistemle çıksın diye bir şey beklemedi. Herkes senden bak Beşiktaş takımında şunlar şunlar yanlış oluyor. Bunları sen artık e, düzeltmen lazım, çözüm üretmen lazım diye herkes söyledi. Ama bunu Van Bronckhorst çok yanlış anlamış. Takımın alıştığı şekilde sahaya çıksan, takımın alıştığı sistemle sahaya çıksan belki böyle olmayacaktı. Çalışılmayan sistemle çıkıldığı zaman sorun yaşarsın ve sorun da yaşadın. Kadro derinliğini sağlayacak olan, forma şansı verecek olan hocadır. Ve şimdi bakıyorsun bunu yapamadı hoca bir türlü. Burada e, bir türlü kadro derinliğini sağlayamadı. Bir türlü rekabete oyuncularını e, sokamadı. Galatasaray maçı bitmiş, son dakikada oyuncu alıyor. Bu maça bakıyorsun, baktın üçlü sistem tutmadı. Orta sahada istediğin verimi Alamıyorsun. Oyuncu değişikliği yapıp oyuna müdahale et. Kimse sana yirminci dakikada değişiklik yaptın e, demeyecek. Hadi dedi, önlem aldım, sistemde zorla, zorluk yaşadık, değiştirdim dersin. Teknik adamın oyuncular üzerinde güven sağlayacağı yerde hoca bununla hiç uğraşmadı. on dört kişilik kadroyu hem Avrupa'da hem de ligde gitmeye çalıştı. Bunun sıkıntılarını sakatlıklarla yaşadı. Bundan sonra sakatlıklar daha da çoğalabilir. Yük aynı oyunculara daha fazla şekilde binmeye başladı. Alternatif var o bölgelere sürekli kaydırma yapıyor. Yani bir bakıyorsun Rafa Silva sağ kanada atıyor. on numara pozisyonda João Mario'yu oynatıyor. Bir bakıyorsun Ernest Muçi'yi başka bir bölgeye çekiyor. Semih'i forvette oynatırken bir anda sol kanada atıyor. Yani sürekli hoca kaydırmalar yapıyor. Yani bir bakıyorsun Rashica yerine Ernest Muçi, işte sağ kanada Mario'yu atayım falan demeye çalışıyor. Bu tür kaydırmalar yapmaması gerekiyordu. Hangi oyuncular hangi bölgede iyi verim veriyorsa sana o oyuncuları orada oynatman e, lazımdı. Ve hani dediğim gibi yani bu maçta yirminci dakikada gördün. Yani illa bir hoca altmışıncı yetmişinci dakikada değişiklik yapacak diye bir şey yok. Baktın oynayamıyorsun, kötü oynuyorsun. İki tane gol yemişsin, pozisyon veriyorsun. Hemen orada sistem değişikliğine gitmen lazım. Hemen oyuna müdahale edip ben işte oyuna Şerendur'u alıyorum, Emirhan Topçu çık demen e, gerekiyor. Ya da bir başka oyuncu çık demen gerekiyor. En azından orada orta sahayı sağlama alabilirdin. Yani e, burada da dediğim gibi kimse de sana laf atmaz. Daha Van Bronckhorst e, korktu, işte e, dörtlüye döndü, işte o oyuncuyu çıkardı kimse demezdi. Bunun da cevabı çok net e, bir şekilde söylerdin. Kalkardın derdin ki biz kötü oynuyorduk. Kim beni eleştiriyorsa eleştirsin. Ben çıktım orada oyunuma müdahale ettim, önlem aldım demen gerekiyor. Önemli olan senin bu maçta önlem alıp maçı kazanman. Yani bu bir konuda bir sistemde bu kadar ısrar etmemesi gerekiyordu. Olmuyorsa hemen o hatadan e, dönmesi gerekiyordu. Evet, bu maçta bir üçlü sistemle e, çıktın. Onu denemek istedin ama baktın olmuyor. O zaman hemen oyuna müdahale edeceksin. O reaksiyonu da vermen gerekiyor. O liderliği de Van Bronckhorst'un göstermesi gerekiyordu. Bu taraftan da Beşiktaşlı taraftarları rahatlatması gerekiyordu. E, bununla e, beraber yine şuna bakalım. Yani e, aslında Rashica daha istikrarlı, daha tutarlı oynayan, daha set oyuncusu gibi oynayan çabuk bir oyuncu. Süratli kısma e, koyuyorsun. Onun harici süratli bir tane oyuncun yok. Bu kadroyu yaparken Ghezzal gibi bir oyuncun var. Onu Rizespor'a gönderdin. Tutması gerekiyordu. Yerine oyuncu almadan Ghezzal'ı gönderdin. Tamamen yanlış yapılanma. Yani burada sen yerine oyuncu alamıyorsan, yerine oyuncu alamayacaksan o zaman Reşit Ghezzal'ı e, yedek kulübesinde oturtacaksın. Ghezzal'ı elinde bulunduracaksın. Sen kadroyu bu şekilde yaparsın. Sen yerine oyuncu alamayacaksan o oyuncuyu göndermezsin. Ama e, Beşiktaş'ta şöyle bir şey oldu. Geçen sene kötü diye Beşiktaş hemen hemen birçok oyuncuyla yol ayrımı yapmaya çalıştı. Ama Ghezzal şampiyonlukta o etkin rol oynamış e, bir oyuncuydu Sergen Yalçın döneminde. En azından burada Ocak ayına kadar tutup yerine oyuncu alana kadar baktın alamıyorsun. Ocak ayına kadar tutup onu değerlendirip sonrasında Ocak ayında yol ayrımı yapabilirdim. Burada tamamen yanlış yapılanma olmuş. Beşiktaş yani şampiyon iş var dedik. Hani sezon başladığında ilk üç dört haftasında şampiyonluğa gider. Süper Kupayla harika başlangıç yapan takım on üç puan gerisine düştü. Ritmi nasıl kaybetti? Kadro derinliği evet yok. Bir de hoca kadro derinliğine inanan bir teknik adam değil. on bir oyuncusuna çok formda olacak, sakatlık yaşamayacak ama böyle bir sihirli değnek yok. Maalesef bu oyuncuların bir yerlerde takılacağı, bir yerlerde form grafiklerinin azalacağı, bir yerlerde sakatlık yaşayacağı belliydi. Mecbur bunlar başına gelecekti ve yedekteki oyunculara inanmadığından kadro derinliğine şans vermedin. E, ardından kadro istikrarını sağlayamadı. Her hafta bazı oyuncuların yerlerini değiştirip takımın ritmini bozdu. İşleyen takımı bozmaması gerekiyordu ve tek bir planla oynuyor. Başka planı yok. Ajax maçında Beşiktaş aslında çözülmeye başlanmıştı. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Kayseri maçıyla Beşiktaş takımı zaten kötü bir grafik çizmeye başlamıştı. Yani Kayseri maçında bile golü altmışıncı dakikada attı. Ondan sonra Eyüp takımına çok pozisyon verdi. Ondan sonra aslında Kayseri maçıyla bu başladı yani kısaca. Ajax maçıyla bu maç e, bu e, aslında çözülmeler başlamıştı. Van Bronckhorst o haftadan bu yana e, kaç ay geçti, kaç hafta geçti bir türlü önlem alamadı. Bunun sıkıntısını yaşayacağı belliydi. Aslında orada Kayseri Eyüp maçlarında Ajax maçlarından hemen önlem alması e, gerekiyordu. Birkaç maç hariç Rafa'nın ve bazı oyuncuların bireysel performansıyla maç kazandın. Onlar da seni her maç kurtaramayacağına göre çözüm üretmeliydin. Galatasaray maçından sonra hakem dersen, futbolcuların, hocan hakem derse, mağlubiyetin faturasını hakeme kesersen futbolcu oynamaz. Futbolcunun odağını başka yere çekersin. Futbolu e, hakem futbolcu hakem olayına sahiplenir. İkinci sıkıntı da bu oldu bence. Yani Galatasaray maçından sonra bir anda e, hakeme yüklenildi. Elbette hakemin hataları var ama e, sen o takımını oraya çekmeyeceksin. Sen takımını e, efendime söyleyeyim hakem konuşturmayacaksın. Hocana hakem konusunu konuşturmayacaksın. Bu işi çözecek olan yöneticilerdi. Ama sen hakem konusunu, hakem mevzusunu takımına da e, söylettirirsen o zaman işte burada takımın odağını başka yere çekersin. Ve Beşiktaş'taki ikinci sıkıntı bu oldu. Puan farkını kapatabilir mi? Zor. üç puanlık sistemden bahsediyoruz ama sen her maçı kazanıp rakibin puan kaybetmesini bekleyeceksin. Ve tek bir rakibin yok. Galatasaray, Fenerbahçe, Samsun, Eyüp. Ondan sonra sen varsın. Tek rakiple mücadele etmiyorsun. dört tane rakibin var. Kolay değil ve oyun olarak gelecek adına ümit vermiyor. Maçı kaybedebilirsin. dört gol yiyebilirsin ama dersin ki biz bugün bilinçli oynadık. Ne oynadığımızı bildik. Oyun gücümüzü iyi kullandık ama şans bizden yana olmadı dersin. Ama şu anda öyle Beşiktaş olmadığı gibi mental anlamda da çöküntüye giren Beşiktaş oldu. Yani ben Beşiktaş'ın burada nasıl e, çıkacağını e, şu anda kestiremiyorum işin açıkçası. Oyun içerisinde reaksiyon yok. Agresif olmadığı gibi oyunu kabul, kabullenmiş, her şey, her şeyi kafasında bitirmiş takım gördük. O yüzden Beşiktaş buradan nasıl çıkacak bekleyip e, göreceğiz. Van Bronckhorst'un da Ben bu maçtan sonra çok toparlan- toparlanacağını çok düşünmüyorum. Yani e, burada artık hani bireysel bir destek mi alır? E, yöneticilerle mi konuşur? Orada çünkü çok tecrübeli isimler var. Onlarla mı konuşur? E, bilmiyorum ama Galatasaray maçından beri kaybeden bir Beşiktaş takımı hem futbolcuların toparlanamayacağı gibi hem de Van Bronckhorst'un aslında bu maçta dağılmış bir Van Bronckhorst vardı. Ne yaptığını bilmeyen bir hoca vardı. O yüzden burada bakalım Van Bronckhorst e, nasıl toparlanacak, toparlanabilecek mi? Yoksa yol ayrımı mı yapılacak? Aslında e, bunu e, bekleyip e, göreceğiz. Tabii şu anda hani şu da var. Beşiktaş takımı şampiyonluğu bitti. Yani dediğim gibi e, üç puanlık sistemden bahsediyoruz ama önünde dört tane e, rakibin var ve e, sen kazanıp rakibinin hep kaybetmesini bekleyeceksin ve dört tane rakibin kaybedecek. O yüzden bu iş biraz daha zor. Beşiktaş ligi e, havlu attığını e, söyleyebiliriz. Beşiktaş artık Ziraat Türkiye Kupası'na yönelmesi gerekiyor e, diye düşünüyorum ben. Yani Avrupa'da da Beşiktaş takımının bu kadroyla çok ilerleyeceğini düşünmüyorum. Burada en e, mantıklı e, seçenek aslında e, Ziraat Türkiye Kupası olabilir. Yani hedefini başka biri e, bir yere çevirmeli Beşiktaş ve bundan sonraki e, maçlarda da en azından ben üçüncü sıraya yerleşeceğim diye bir hedef koyması gerekiyor. Ama şu anda hedef koymadan önce Beşiktaş takımının oyununu güçlendirmesi lazım. Bir an önce çözüm üretmesi gerekiyor. Hani Van Bronckhorst giderse ne olur? İşte Hasan Arat, e, hocaya çok güveniyorum. Biz öyle e, günlük radikal kararlar almayacağız. Hocamız burada dedi ama hani şu anda nasıl olur e, bilemiyorum ve iki hafta sonra mesela evinde Fenerbahçe ile karşılaşacaksın. Fenerbahçe'yi de yenilirsen zaten e, hocayla zaten kesin olarak yollar ayrılır. Yani burada e, Beşiktaş yönetimi nasıl bir rol model oynayacak e, bunu görmek lazım. Biz de çok duyduk o lafları. İşte biz hocamıza güveniyoruz. Sezon sonuna kadar hocamızla gideceğiz. Biz işte hocamızı bir senelik getirmedik. iki senelik, üç senelik getirdik. E, diyenleri biz çok gördük ama bir baktık iki hafta sonra, bir hafta sonra hocayla yollar ayrılmış. Şu anda Van Bronckhorst'ta böyle olur mu? Tabii ki de yani taraftar istifa çağırdıysa, öyle bir baskı yarattıysa o işten e, kurtulmanız e, zor olur ve mecbur hocaya faturayı kesersiniz. Zaten şu anda da aslında hocaya fatura kesilmeli. Hocaya hani göndermek de değil ama bir şekilde hocaya bir ceza kesilmeli. Yani biz zaten çok teknik adamlar e, değiştiriyoruz. E mesela Avrupa'da bu kadar teknik adamlar değişmiyor ama bizim Türkiye Ligimizde çok teknik adamları gidip geliyor ama hani Beşiktaş gönder hoca e, başkan göndermek istemiyorsa o zaman Van Bronckhorst'a e, farklı bir e, cezalar e, kesmesi e, gerekiyor. İşte orada değerli yöneticilerle Samet e, Aybaba ile aslında görüşüp ondan fikir alması lazım Van Bronckhorst'un. Yanındaki insanları dinlemesi, dinlemesi gerekiyor. Onlarla birlikte çözüm üretmesi e, gerekiyor. Bu şekilde olursa Van Bronckhorst gitmez. Ama Van Bronckhorst inadından vazgeçmezsen yol ayrımı yapılır Van Bronckhorst'la. Ben o yüzden hani o lafları çok duydum ama hani eğer e, Van Bronckhorst hatalarından ders alırsa, ders çıkarırsa, çözüm üretkenli olursa o zaman Van Bronckhorst kalabilir. Ama Van Bronckhorst bu şekilde giderse e, yolu açık olsun der Beşiktaş takımının. Yani hoca değişikliği Beşiktaş'a daha fazla Zarar verebilir mi? Bilmiyorum. Zarar verebilir. Ya, tabii böyle kötü sonuçlar alırsa tabii ki de hocayla yol ayrımı e, yapılır. Ama eğer takımı toparlarsa hocayla yol ayrımı yapılmasına gerek yok ve o zaman da e, transferleri çok doğru bir şekilde yapmanız lazım. Çok doğru bir şekilde kadro yapılanmasına gidilmesi gerekiyor. Aslında şu anda kadroya bakıldığında hani iyi oyuncuları var. Rafa Silva'sı, Immobile'si, Felix'i ama hoca bunlardan verim E, alırken işte bu sistemi, e, bu işleyişi bozdu. Buradan ders çıkaramadı hoca. Ders çıkarsaydı, hiç sistemi bozmasaydı belki biz bugün Beşiktaş'ın yarışta olduğunu konuşuyor olacaktık. O yüzden Van Bronckhorst'un genç bir teknik adam, dokuz yıldır bu işin içerisinde ama artık biraz e, o etrafındaki insanları dinlemesi gerekiyor ve e, tartışması lazım, çözüm üretmesi gerekiyor. Bu şekilde olursa Van Bronckhorst kalır ve Beşiktaş gönderdiğinde hocayı kimi getirecek? Yani tekrardan mı sil baştan bir kadro planlaması yapılacak? Yani öbürü de gelecek diyecek ki ben şu oyuncuyu istemiyorum, işte ben Gedson'u istemiyorum ya da ben Rashica'yı istemiyorum diyecek ve Beşiktaş tekrardan belki birçok oyuncuyla yol ayrımı yapılacak. En azından şu anda belki de Van Bronckhorst eğer kötü sonuçlar almazsa, bundan sonraki haftalarda toparlanmasını bilirse ve en azından e, biraz daha o görüntüyü çizerse Van Bronckhorst'la Ocak ve Mayıs aylarında e, doğru yapılanma içerisine gidilmesi lazım. E, ama şu anda dediğim gibi bunları hepimiz bekleyip göreceğiz. Biz bu şekilde konuşuyoruz ama hoca gider mi kalır mı? İşte toparlarsa gitmez, işte şu olursa gider diyoruz ama bunların hepsini bekleyip göreceğiz. Ve dediğim gibi şu da olabilir. Yani bakarsınız çünkü bu takımlarda, büyük takımlarda şampiyon olamıyorsanız başarısızsınız. Şu anda Van Bronckhorst da çok net bir şekilde başarısız ve başarısızlık kime kesilecek? Aslında bunun faturası direkt bir şekilde belli olmalı. Başkana mı kesilecek? E bakıyorsun Hasan Arat daha yeni geldi. Geçen sene bu aylarda gelmişti Hasan Arat. E evet, iki tane kupayla başladı ama siz yeni bir sayfa açıyorsunuz ve artık diyorsunuz ki biz geçmiş geçmişte kaldı. Biz artık önümüzdeki şampiyonluğa odaklandık diyorsunuz. Ya aynı şekilde Van Bronckhorst'u zaten o niyetle e, getirdiniz ama şu anda Kasım ayında havlu atan bir Beşiktaş oldu ve Beşiktaş takımı son yıllarda bu e, bu aylarda havlu atmayı alışkanlık haline getirdi. Geçen sene de bu ayda havlu atmıştı, hatta daha erken atmıştı havluyu. Ondan önceki sene de bu aylarda havluyu atmıştı. Şimdi de bu havluyu erken attı. O yüzden burada hani fatura kime kesilecek? Başkana mı kesilecek? Hocaya mı kesilecek? Futbolculara mı kesilecek? Bunun belirlenmesi gerekiyor. Ama önce hedef belirlemeden önce bunların çözülmesi gerekiyor. Beşiktaş yönetiminin hemen bir radikal toplantı kararı alıp hemen burada bir karara bağlaması gerekiyor. Hatta onun içerisinde hocanın da olması lazım. Ardından da hocayla bir istişare toplantı yapılması gerekiyor. Futbolcularla bir istişare toplantı yapılması gerekiyor. Herkes eteğinin eteğindeki taşları herkes dökecek ve rahatlayacak. Beşiktaş takımı belki de böyle bir şekilde doğru yolu bulacak. Ama hoca, e, hocayla da konuşulacak, futbolcularla da konuşulacak ve bir an önce faturanın kime kesilip kesilmeyeceği e, belli olması gerekiyor. Ardından artık bir yol haritası çizilmesi e, gerekiyor. E, diyelim benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani Beşiktaş'la ilgili işte şu oyuncu kötüydü, bu oyuncu çok iyiydi, hoca değişiklikleri şöyle yapmalıydı, yapma, etmeliydi demeye gerek yok. Yani bakıyorsunuz iki tane değişiklik yapan Van Bronckhorst'tan bahsediyoruz. Bir tane E, e, bir tanesi elli dokuzuncu dakikada, öbürü de elli dokuzuncu dakikada. Yani iki tane değişiklik yapıyor. altmışıncı dakikada ikisi de. Öbür geri kalanlar yok, öyle baktı. Can Keleş oturdu. Salih Uçan oturdu. Bahtiyar oturdu. E, Şemberli'ne oturdu. Şemberli'ne. Joe Mario oturdu. Mustafa Hekimoğlu oturdu. Yani o oyuncuları da bari kullan. O oyuncuları da bari e, dene, şans ver, son yirmi dakika kala oyunu al, biraz daha güçlendir. Ama hep sürekli on iki on üç oyuncuyla, on dört oyuncuyla gidip gelen bir Beşiktaş takımı e, oldu, hoca oldu. E, bir de şunu söyleyeyim, yani şu oyuncu kötü, bu oyuncu kötü demeye gerek yok. Mesela Rafa Silva bugün e, uzak bir görüntü çizdi performansından. Yani haftalardır Rafa Silva'yı e, seyrediyorduk, övüyorduk. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu diyorduk. Ama bugün uzak bir görüntü çizdi. Yani o da ne yapsın? O da her hafta takımı toparlayacak değil. Her hafta zaten üç puanı getiren oyunculardan, her hafta canla başla mücadele eden oyuncularından biriydi. Ama o da bu maçta artık yeter dedi. Yani her maçta ben mi kurtaracağım, biraz da artık takım arkadaşlarım bana destek olsun demeye başladı. O da aslında belki oynayamayarak bir, belki biraz böyle beklenenin altında kalarak belki isyan vermeye çalıştı. Rafa Silva'yı evet hepimiz övüyoruz. Tabii ki de o niyetle çıkmadı. Yine kazanmak için elinden gelen mücadeleyi gösterdi ama burada Rafa Silva'nın da yanındaki arkadaşları Rafa'ya destek olması gerekiyordu. Rafa da bugün kötü bir performans ortaya koydu. E, Rashica aynı şekilde. Svensson aynı şekilde. Yani aslında bence Beşiktaş'ta kısa e, öz şu, e, ta, bu maça takımını iyi hazırlamayan bir Van Bronckhorst oldu. Takımını bir türlü bu maça hazırlayamadı, odaklandıramadı ve her oyuncunun yerini değiştirdiği için de bu sonuç geldi. Bu oyunculardan da bu kadarlık verim aldı ve üçlü sistemle oynuyorsun. Onun sorununu yaşadı Beşiktaş takımı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.